Bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım ama yanımda bu sefer Beşiktaş var. Yani Alper. Alper. Alper.
Efendim.
Videoya konuşsana. Videoya konuş.
Beğenip abone olun.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Beğenip abone olun.
Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Alper de hazır de. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Sen, sizce kim kazanacak şeyi? Maçı? Hesaplaşmayı? Çift hesaplaşma. Baba Proçino. Tamam, aldık bir tane güç küpü Alper. Alper.
Ben de.
Evet tamam. Sesim geliyor değil mi?
Evet. Bir izleyen var bizi ne kimse. Ha, benim kuzenim olabilir.
İzleyen.
Benim kuzenim olabilir bizi izleyen. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ben de öleceğim. Ben öldüm. Alper ölmemeye bak.
Ya iki kişi izliyor.
Ne?
İki kişi izliyor.
Bizi mi?
Evet. Üste bak.
Kim izliyor bizi ya?
Görmedin mi üstte?
Aa aynen.
Benim kuzenim ve arkadaşı e, oyun oynuyordu en son. O, o olabilir mi acaba?
Ya gene öldüm. Ben karakteri değiştireceğim. Maç bitsin. Karakteri değiştireceğim bu maç bitsin.
Ha, bir kişi dü- düştü.
Aynen düştü. İzlemeyi bıraktı bir kişi.
Çok donuyor bende.
Ben de de.
Sekiz biti bana sal.
Alper. Yes, kazandık Alper.
Ne biçim şaka?
Hadi bakalım. O bin beş yüz kupa ver. Yo, daha çok yer verecek. Aa, sana Ender geldi.
Çınar bir dakika.
Ne?
Çınar bir dakika. Ben hemen geleceğim.
Tamam. Tamam.
Super rare.
Şunlardan alırım. Ver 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 ver. Oho!
I am guided by the
Yes! Şimdi aynen yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Seç.
I'm only here for the trophies.
I'm here to please. Oldu. Güzel. Severiz.
Super rare. Rare.
Çınar.
Efendim.
Geldim.
Tamam. Alper. Dur.
Efendim.
Bir şeye bak. He, otuz elmasım var benim.
Dur geliyorum.
otuz elmasım varmış. Karakterimi değiş.
You lose!
Yeni karakter.
My aim is true. I'm strong as the mountains.
Alper karakter nasıl, yeni açtım. Sen yokken.
Neyi?
Bak bu karakteri. Gördün mü?
He, onun hiper şarjı güzel.
Ben George'nu ben bunu bilmiyorum. Ama ben şuna takıntılı oldum be. Ben bunu oynayacağım.
<laughs> Aynen o. Bende onun kostümü var.
Aynen bende de var. Göstereyim mi?
Ya niye kostüm takmıyorsun?
E tak. Dur takayım. Bekle bir saniye.
Çınar.
Bak.
Çınar bunda arkadaş değildik. Arkadaşlık isteği gönderdim.
Aynen kabul ettim, gördüm şimdi. Alper ben El Primo'yu seçeceğim. El Primo'ya geçtim. Hadi hazırım.
Tamam dur o zaman ben ne yapacağım?
He, sen savaşçı mı değiştin?
Open for business.
Aa, Sünger Bob!
Ne sünger bu?
Sünger Bob değil mi?
<laughs> Grif bu.
Ama Sünger Bob'a çok benziyor. Değil mi?
Evet, biraz ben benzetmedim aslında ama.
Ben benzetiyorum. Sünger Bob diyorum ben ona.
<laughs>
Benziyor ama.
Bence hiç benzemiyor. Sadece para dolu bir makineye benziyor.
Kafası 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 biraz benziyor. Kafası biraz benziyor.
Ama çok vuruyor.
Çok vuruyor.
Evet. Ya gene bir izleyen var. Kim izliyor bizi?
Aynen ya, bizi kim izliyor? Senin kuzenin izliyor olabilir mi? Bak burada biri.
Olabilir.
Ulan sen kim oluyorsun da bizi kovalıyorsun la?
Aa süper çalılar galiba. Yo, Rosa'nın e, şeyi.
Alper sıkıştı.
Aksesuarım.
Alper sıkıştı.
sekiz bite mi sıkıştın?
Sıkıştım. Bir yerde çok kötü sıkıştım ve öldüm. Sana güveniyorum Alper. Yapabilirsin bunu. Oradan senin şu anda kovaladığın kişi beni öldürdü.
Hadi. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Sabit kaldı.
Baksana senin arkadaşın var mı? Ya, var mı yanında e, arkadaşın? Oynuyor mu arkadaşın?
Hayır.
Benim oynuyor. Ondan izliyor.
He, ben Ender açacağım.
Onu izliyorum.
Rare.
Ender geldi be. Tüh.
Tamam.
Ama Emzi açabilirim. <laughs> Karaktere bak.
Senin kaç karakterin var ki?
You lose!
Bu benim yeni oluşturduğum hesap, o yüzden sekiz karakterim var. Ama yeni oluşturdum o yüzden.
Tamam.
El Primo is here.
Hadi. Kazanacağız. Bu maçı kazanacağız. Alper.
Efendim.
Ben bundan önce yeni bir video attım. Brawl Stars videosu. Onu izler misin?
El Primo is here.
Sonra söyleyeceğim sana savaştan sonra.
Tamam. Ha.
Al onu. El Primo çok seviyorum ben. Çok güçlü bir karakter.
Tamam.
The show must go on. Face of Fury!
Çınar.
Ya nasıl ölüyorum ya?
Ya Çınar.
Ya ne? <laughs>
Beni bir dinlesen sana taktik vereceğim.
He ne taktiği?
Ee, şey bir adam sana ben bir kere onu Surge'le yapmıştım. Ee, bana geliyor geliyor geliyor. Sonra e, Fang geliyor. Ee, özel gücü çıktı. Ee, sonra atladım. Altından geçti. Sonra tekrar yaptı. Gene üstün e, altından geçti.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Powered up and ready to crush!
Aa, günlük hediyem varmış. Alalım günlük hediyemizi. Hadi bakalım, hazır. Hazır desene.
Çınar, seni kesinlikle kandırmıyorum.
Ne?
Bu bir Surge değil. Bu bir Frank. Ama aslında Frank'i ben Frank'e benziyor. O elindekini yere vurup oynasa Frank gibi olur.
Pınar.
Efendim. Pınar anne.
<laughs>
<laughs> Bizim sınıftaki Ediz bir kere öyle gülmüştü. <laughs> Alıyorum ben güç toplarını. Ama basışık yılı keşke oyundan kaldırılmasa. Aa, benim canım çok az saklanıyor.
Aha!
Öldün mü?
Hayır ölecektim. Ah Çınar o beni öldürmeye çalışıyordu. Hayır öldüm. Al o. o onları al. Al onları bekle ben.
Aldım. Saklandım.
Bekle ben. Onlar ikilidir şimdi.
Bekliyorum, bekliyorum.
Geldim geldim geldim.
Gel. Bak gördüm. Sen oradan saldır, ben buradan.
I'm so gonna win everything.
Birini öldürdüm. Diğeri yanında.
Hadi. O zehirliyor. Dikkat et.
Yes! Kazandık. Hiç ölmedim ha bu sefer. Ve yedi kişi öldürdüm. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sen bir Frank'ten çıksana.
Neden ki?
Ben oynayacağım.
E sen mi oynayacaksın? Tamam çıkayım. Ödüllüğü alayım. Hmm.
İstediğini ol. <laughs>
Karakter açıyorum.
Tamam.
Bitti. Şimdi bir şunu oynayalım ya. Bu çok iyi. Ben bunu çok seviyorum. Hadi hazır.
I am guided by the spirits.
Opposition.
Cappuccino Assassino.
Cappuccini ninni ninni cappuccini ninnisi cappuccini'nin.
Dandini dandini dandana.
Hayır, dandini dandini kılıçlı.
La bu harita nasıl bir harita?
Oğlum bu nasıl bir harita?
Bu nasıl bir yer?
I am guided by the spirits.
Bu ne? Al onları al al al
Gel fırlayalım.
Dur burada bekle.
Buradan da buraya. <laughs>
The spirits are
Hayır hayır öldüm mü?
Ne oluyor burada be?
Hayır öldüm. Ya çok karışık ki.
Ne oluyor burada?
Çok karışık.
I fight for my ancestors.
Ne oldu öyle?
I fight for my ancestors.
Gel hazır da.
Bir kere öldüm ama çok öldüm.
Gel hazır de. Etkinlik mi seçeceksin?
Live strong as the mountains.
Sıcak bölge mi seçtin?
Evet.
Ha. Vallahi tek biz varız. Aa, on üç dakikadır kayıt. Kayıttayım. He tamam, şimdi oldu.
Kaydı durdurabiliyor musun bir zaman?
Evet.
Live strong as the
Ha.
İstediğim zaman durdurabiliyorum.
mountains.
La ben ben kendimi Edgar sanıyorum.
Güzel. Güzel. Gel lan.
There is much.
Evet öldüm.
Bir daha saklanamayacaklar.
I fight for my ancestors.
Hayır ya. Al saklandılar.
Biliyordum.
Uh, there is much to learn.
Oğlum bu ne?
I fight for my ancestors.
Oğlum görünmezlik özellikleri çok. Öldü öldü öldü.
Ne oldu he? Artistlik yapıyorsunuz. He? Devam edin böyle yapmaya. Vallahi çok haklısınız. Ben de artistlik yapacağım. Lan ben... Kaç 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 kaç.
Gitmeyeceğim boşuna. Hayır ilerledi yine de. Şu anda onlar önde. Çok öndeler.
The spirits are calling my name.
La.
Güzel güzel.
He.
Öldürdüm.
Live strong as the mountains.
O Edgar orada kalsın. Kalsın orada.
My mind is clear.
Hayır kaçacağım bundan.
Lan görünmezlik.
Beni yakalayamayacaksınız. <laughs> Beni yakalayamayacaksınız.
We must fight for peace.
Hiç vuramadılar bana. Oh, oh.
Ya kaybettik.
Abi. Çok az kalmıştı.
Kaybettik be. Aynen.
We must fight for peace.
İnternet bende çok kötü. Çok geriden geliyorum.
Ben karakter.
El Primo!
Hadi gel. Ama Alper, bu sefer onu yapalım mı? Oni avı.
Oni mi?
Aha, Oni avı yapsana.
Zorlu kuşlar.
Sağ ol.
El Primo!
Savaşçı mı seçiyorsun sen?
O zaman ben de savaşta değiştim. Hadi bakalım. Bununla yeneceğiz. Alper hemen geliyorum.
Çınar Babas Biros Çitos. Çınar Babas Biros Çitos o da ekspertiz. Oni Babas Biros Çitos o da ekspertiz. Oğlum Oni.
Geldim.
Hayır hayır.
Bu ne ya?
Canım çok az. Vurma vurma. Ya Çınar.
Ne?
Sen bence sen bence ben e, annemin telefonundan oynarken sen e, Frank'i seçme çünkü benimkinin hiper şarjı var. Aynı zamanda e,
Annemin telefonunda Frank yok ki.
benim benim
He.
e, ben benim annemde oynarken ben çünkü benimkinin hiper şarjı var. Aynı zamanda o var.
Evet, evet. Öldür, öldür. Hadi be, öleceğim. Alper beni koruyor.
Let's make this an unforgettable moment.
Öleceğim, öleceğim.
Zor abi.
Neredesin be? Oni çık karşıma. Çık karşıma.
Geldi.
Ya da çıkmasan da olur ya.
Hayır. Hayır kırdı. Hayır. Kıracağım.
Şarj.
Ben de inatla kırdım ha.
La delirdi, delirdi.
Ben inatla kırdım.
Şarj.
Kalk.
Let's go. It's party time.
Şu anda öfkeli.
Öleceğim. Öldüm.
Hayır, öleceğim, öleceğim.
Alper. Alper. Alo Alper.
Ben de. Oh, oh.
Sesin bulanık geliyor.
Ne?
Sesin bulanık geliyor.
Ne?
He tamam. La. Ölüm be.
Gene mi öldün?
Hayır hayır, ölüm be dedim, ölüm be. Ölmedim yani.
Koy koy koy.
Ben he.
Hayır.
Her şey bana mı bağlı?
Vur vur. Vur. Bir tane daha. Bir tane daha.
Yes!
Yes.
Benim sayemde.
Sonunda.
Gene benim sayemde kazanmış bulunmaktayım. Aa, bana melek ödülü geldi. Ay, son etkinlik bitti, alabileceğin ödüller. He tamam. Bu var.
Zakke. Zakke'yi açıyorum ben. Zakke. Kazze.
Ben şey mi değiştirsem diye düşünüyorum. Yok be, bu karakteri ya.
Please, ask me anything.
Knockout yapalım mı?
Yok, son on yavı.
Tamam.
Sıfırlayalım on yavını, bitsin. Tamam mı?
Bu arada kayıt kayıt yirmi dakikadır kayıttayım.
Tamam. Ya keşke kutular olsaydı ya.
Aynen. Mega kutu mu?
Hayır, öleceğim öleceğim.
Mega kutu mu?
Kutu normal. Her hepsi.
He, şu şey kutusu. Güç kutusu.
Aha.
Hayır! Olamaz olamaz.
Hayır hayır hayır.
Her yere dikenlerden atıyor o ateş yeşil şeysinden.
Hayır, benim şeyime dokunmaması lazım. Hayır.
Yok mu edildin?
Evet. Bu arada Oni e, senin özel gücünde durmuyor.
Hakikaten.
Çünkü kocaman ya. <laughs>
Hayır, öleceğim. Alper, beni korumanız lazım. Hayır!
Hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır. Alper, Alper öleceğim mi?
Ölmedim işte bu.
Alper öldürelim şu boss'u be. Bak arkadan saldırıyor bir tanesi.
Hayır hayır. Hayır hayır kaç. Hayır hayır hayır.
Ya.
Oraya gidin, o, oralarda çubuklar açılıyor.
He, ben de zannettim sen ölmüş. Ama ben öleceğim, sen değil.
Vur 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 vur. Vur vur vur. Abla vur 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 vur.
Vurun. Vur. Etrafını sardık.
<laughs> Kaçtım.
Artistlik.
Ben.
Artist. Artist.
Apislik. <laughs> Apislik. Hiç kimse ölmedi değil mi?
Hiç kimse ölmedi.
Hayır öleceğim öleceğim.
Şu an herkes canlı. Herkes vursun, herkes vursun.
Hayır kaç. Hayır.
Hayır, ben de öldüm. Kardeşim, her şey sana bağlı. Ölme. Ölme ne olur. Ölme.
Vector.
Ölme, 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 ölme. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Vardır mı?
İşte bu dostum.
Onun adı var.
İşte bu dostum. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Tok, tok, tok.
Öldün mü?
Tok, tok. Aa baba tok, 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 tok. Tok, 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 tok.
Öldür, öldür.
Yeni uydurduğum şey.
Öleceğim mi, öldüreceğim mi? Çabuk söyle.
Öldüreceğim.
Ben de.
<laughs>
Ben ölecek gibi hissediyorum ama neyse. Alper canım saldır. Saldır koçlarım. Saldırın. Tellioğulları saldırın. Yiğitoğulları. Saldır. Hayır.
Hayır, hayır.
Öldür öldür. Yes.
Çıldırdı.
Çıldırdı aynen. Ama yendik. Alper videoyu kapatalım mı? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu arada
Eğer videoyu beğenip kanala abone olun. Bir de beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
dört tren verdim demiştim.
Görüşürüz. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.
Dört tren.
Efsanevi açtım. Efsanevi açtım. Hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.